Merhaba, bu ay insanokur nokta org ve otizm T V nokta com olarak sizler için otizme dair birbirinden değerli içerikleri bir araya getirdik. Haziran ayı boyunca derlediğimiz yaklaşık otuz beş yazı, otizmin eğitimden psikoterapiye, çocukluktan yetişkinliğe, bireysel deneyimlerden toplumsal politikalara kadar uzanan çok geniş bir yelpazede konuları kapsıyor. Bu yazılarda otizmin beslenmeyle olan ilişkisini, nöroçeşitliliğe bakış açısını, otizmin politik boyutunu, aileler için rehber niteliğindeki önerileri ve yetişkin otistik bireylerin, çocukların yaşam deneyimlerine dair kapsamlı içerikleri bulacaksınız. Ayrıca bilimsel makale özetleri, kitap tanıtımları, güncel araştırmalara dair yorumlar ve otizm alanında uzman yazarların kaleme aldığı analizler de sizleri bekliyor. Eğer siz de otizmi daha yakından tanımak, bu alanda düşünsel bir derinlik kazanmak istiyorsanız tüm bu yazılara insanokur nokta org ve otizm T V nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Sizden bir ricamız var. Yazılarımızın daha çok kişiye ulaşabilmesi için lütfen içeriklerimizi paylaşın, sosyal medyada duyurun ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Görüş ve önerilerinize her zaman açığız. Beğendiğiniz, eksik bulduğunuz ya da geliştirilmesini istediğiniz konuları bizimle paylaşarak bu ortak çabayı birlikte büyütebiliriz. Katkı sunan herkese teşekkür ederiz. Keyifli okumalar dileriz.